Asam isimli bir zat var. Yani ikinci ve üçüncü neslin isimlerinden, sahabi değil. Asam duyma engelli, sağır demek. Aslında sağır değil o zat. Sağır diye adını koymuşlar. Ama niye biliyor musunuz? Alim birisi bu. Bir gün insanların içinde bir kadın ona geliyor, fetva soracak. Efendi böyle bir meselem var diyor. Kadın otururken olacak şey ya gaz kaçırıyor. Kadın artık bir alim, bir tabiinin önünde ne kadar mahcubiyet hissetmiştir. Bunun ölçmek mümkün değil. O zat bunu anlıyor. Be kadın, beni genç mi zannettin? Ne dediğini anlamıyorum. Sesli söyle, sesli söyle diyor. Kadın da benim sesimi duymadığına göre hiç duymamıştır zaten diye rahatlıyor, sorusunu soruyor. Kadın gittikten sonra ya sen hani duymuyordun diyorlar. E böyle bir şey geldi kadının başına, görmediniz mi diyor. Alim bu işte. Nazik insan. Bir müminin gönlü kırılmasın. Bir mümin mahcup olmasın diye bu rolü yapıyor. Allah onlardan razı olsun. Bir örnek daha zikredeceğim kardeşlerim. Bu örneği de inşallahü teala ders aldığımız ve bize ibret olacak dosyaya koyacağız. Bu ümmetin Firavun'u kimdir sorulduğunda ne cevap veriyoruz? Ebu Cehil. Firavun'un Musa Aleyhisselam'a ve Müslüman İsrailoğullarına yaptığını kat kat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ve Müslümanlara yaptı. Zalim ve Bedir'de ashab-ı kiramın kılıçları altında kafası koparıldı, geberdi gitti. Kafir olarak geberdi. Bunda hiç şüphe yok. Oğlu İkrime, o da kafir birisiydi. Mekke'nin fethinden sonra Müslüman oldu. Ama yani yirmi bir sene sonra, İslam geldikten yirmi bir sene sonra ve Mekke fethedildi. Artık kafirlerin, müşriklerin kaçacak yeri kalmadı. Dünya devletleri İslam'ı din olarak tanımaya başladılar. O dönemde Müslüman oldu ama Müslüman oldu. Ve sonra da Allah ona rızasıyla muamelede bulunsun. Yermük Savaşı'nda destanlar yazarak ahirete gitti. Destanlar yazdı. Büyük bir şehadetle Rabbine gitti. Rabbim bizi şefaatine nail etsin onun. Şimdi Ebu Cehil'i tanımayan yok. Yani <laughs> herkes biliyor. Kafir, oğlu kafir Ebu Cehil. Oğlu İkrime'yi de herkes tanıyor. Mekke'de Müslüman oldu, Medine'ye geliyor. Ashab-ı kiramın İkrime'ye diyeceği bir şey yok. Neden? Çünkü Müslüman olan iyileşti, tövbe etti. Bunu herkes biliyor. Ama kendileri de zaten öyleydi. Dolayısıyla sen de bir ay önce Müslüman oldun. Ne şimdi İkrime'ye gülüyorsun deneceğini biliyorlar. Kimse zaten demez bir şey. Müslümanlık geçmişi temizliyor. Fakat ey melunun oğlu, Baban da iman etseydi diyebilirler ona. Bu da bir Müslüman, yeni Müslüman, çiçeği burnunda bir Müslüman e, üzülebilir bundan. Anladı bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkrime gelmeden ashab-ı kirama buyurdu ki bakın Ebu Cehil'in oğlu mümin ve muhacir olarak buraya geliyor. Sakın babasına sövmeyin artık. Çünkü ölüye sövünce diri üzülür ama ölünün bundan haberi olmaz. Boşuna sövmüş olursunuz. Ya Rab, Ya Rab. Halbuki Ebu Cehil Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük düşmanıydı. Kan kusturdu ashab-ı kirama. Ama şimdi Ebu Cehil'e sövsen ölmüş gitmiş. Tam altı sene önce ölmüş. Öldürülmüş. Ebu Cehil'e sövsen ölünün ondan haberi olmayacak. Ama oğlu incinecek. En azından ne kötü bir babanın oğluymuşum ben diyecek. Üzülecek. Üzmeyin adamı. Nezaket, nezaket. Ne incelik bu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, bu örneklerin bir tanesi dahi anlamamız için yeterli. Ama kaç örnek zikrettik, kaç ayet, kaç hadis zikrettik ve buna binaen diyoruz ki naziklik eşine karşı, çocuklarına karşı, onlar hak etmese de senin iddia ettiğin imanın gereği olarak naziklik Müslümansan görevindir. Peygamberin bu peygamber çünkü. Altı sene önce onun emriyle kılıçla kafası kesilmiş Ebu Cehil'e bile bırakın sövmeyi artık oğlu üzülmesin diyor. Sen kendi oğluna eşek nasıl dersin? Kendi oğluna. Artık herkes ölçüsünü alacak. Bugüne kadar beceremediysek bile bugünden itibaren kararımızı vereceğiz. Nazik Müslüman olacağız. Çünkü dinim nezaket dinidir. Hepimize Rabbim tatlı diller, narin eller, olgun kimlikler nasip etsin. Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.